Size merhaba arkadaşlar, ben Emrah. Bugün Hitmaster oynayacağız. Bakın isterseniz bende ne hareketler var. Şunu şöyle hop. Ah, adamın dibine yapıştırdım. Bakın şimdi bu TNT şuraya atıyoruz. Bunları şöyle çekiyoruz. Buraya atıyoruz. Bunu da. Bunu da. Hobe. Onu söylüyor. Bakın ben de bunda ne tarıyorum ya. Uçuyorlar adamlar, ben de vuruyorum. Adam da ayağını manduva yapıyor. Bakın şimdi o da tekte tekte. Bakın şimdi bu bomba. Ona ben bombayı atacaktım. Şimdi bu öldü. Bu da şimdi bu amca da öldü. Yukarıya attığım anda öldü hem. Oo. Sizden bir şeyler istiyor. Bu dört kolu alacağım. Adam çok sinirli. Oy, adam horon tepiyor. Ne güzel. Oy anam, bu karıyı kurtaracağız. Uaa! Adam ne uçurdun be. Şimdi seni şuraya uçuracağız arkadaş. Üzgünüm, seni de uçuracağız. Vatandaş uçurmayı sevmem ama üzgünüz. Ya köpek balığı amcayı almak isterdim ama şimdi olmaz. Abu. Abos. Anam boss. Tövbe, nasıl yeneceğiz? Bro, anlamadım ben bir şey. Hop bro. Oha. Aha. Bro aman dikkat bro. Aha bro. Şimdi anladım taktiği. Dermişim. Bir türlü yapamıyoruz bro. Ama ilk yarının taktiğini anladım. Adam bir an sinirlendi, korktum. Oy.
Bak şimdi. Aha. Aha. Buraya da yapıştırdım. Bu da asıl soruna geldik. Nasıl yapacağız buraya brom? Al şunu. Başkan anlamadım hiçbir şey. Son yarıyı anlamadım ben. Şuraya rampa yapalım. Rampa yapınca oldu bak. Ama robot hareketini tamamlayamadım. Şimdi işte şovumuz başlıyor. Şimdi başlıyor. Al bakalım. Hoppala. Adam asılı kaldı. Dayı selamünaleyküm. Acaba bana bir silah verseydin diyecektim. Çok sinirlendi ya. Hoppa. Hoppi. O karı kurtarma. Severim. Şimdi geçti. Karı kurtaracağım seni. O şöyle. Hoppala soba. Soba gibi. Hop. Hop. O ne sesi lan öyle? Zobi. Obi. Anladım anladım. Evet. Geçeyim. Obi. Hoca TNT'ye atacağız. Sonra yol açılacak. Ve buradan yollayacağız. Sonra oradaki TNT'leri patlatacağız.
Diyecektim. Olmadı ya. Hoppala. Ha, oradan kaldırmamız gerek. Şimdi böyle yapıyoruz. Sonra buraya getiriyor. Evet, sonra böyle. Evet, bombalar patlamadı ama olsun, yine de öyle. Oo, gene kadın kurtarma. Severim bu işleri. Kadın amca çok sinirli derken kadın öldü ya. Amca seviniyor. Aha. Oo, şu topu alacağız, evet. Amcalar niye seviniyorsunuz? Hareket çekmeyin oğlum bana öyle. Ben şimdi size hareket çektireceğim. Amca geber. Üzgünüm amca. Hadi bakalım dedeler. Kadın heyecanından sevinemiyor. Evet, şimdi gene bonus leveldeyiz. Da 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 da. Bada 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 bada. Selam selam selam. Sen ne geldin? Amca hoş geldin. Hoş geldiniz dedeciğim kanka. Amca, dayı, Osman kardeşimiz de gelmiş. Evet. Kadının kafasına TNT'yi indiremem. Kadın bana aşık oldu bildiğin. Hop dedik. Ve sen de git. Adam nasıl da sinirleniyor ya. Amcaoğlu ben gideyim. Oo, karı güzelmiş. Ama alamam, internet yok. Sen geç. Bize kolay kolay şeyler yapmayın. Böyle zor şeyler yapın, boss gibi. Oo, adamın vücudundan gömecektim. Anam. Şöyle yapsak. Ve seni de yollasak. Aha. Uy, adam yamuldu. Hoba. Evet, şimdi gene şu zorlu levellerimizden biri olan bilmem ne bilmem ne seviyesi. Seni kaldırak şöyle ilk önce amca. Şöyle atak, sen de gel. Ve sonra seni şöyle Ankara'ya yollayak.
Bu son oyun. Daha sonrası yok. Atak. Atak gitsin. Atmayak atmayak. Yanlış söyledim. E nasıl alacağız onu bro? He? Nasıl alacağız? Anlamadım ben bro. Sorunu pek anlamış değilim. Hopa. He he, anladım. Böyle atacağız. Amca. At. Patlat. At. Sonra tekrar at. Sonra tekrar at ve tuttum seni amca. Görüşürüz. <laughs> Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Dur son oyunu da yapayım. Hemen yaptım, o top nasıl gitti? Abone olmayı unutmayın.